İnsanca bir yaşam için, savaşa karşı barış için hala talepteyiz, hala yollardayız. Değerli arkadaşlar, 2021 bütçesi, bütçe tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. Sarayda hazırlanan ve sarayın istekleri doğrultusunda hazırlanan bu bütçe ne yazık ki savaşın bütçesi. Bu bütçe sağlıksızlığın bütçesi. Bu bütçe yoksulluğun, açlığın bütçesi. Bu bütçe doğa karşıtlığının, tabiata karşı olanların bütçesi. İşte buna karşı, savaşa karşı barış, halkların eşitliği ve kardeşleri, kardeşçe bir yaşam, insanca bir yaşam şiarıyla sendikamız Tüm Emekli Sen olarak bütün yurtta 108 şubemizle beraber basın açıklamaları yapıyoruz. Taleplerimizi birazdan arkadaşlarımız okuyacaklar. Basın mensuplarıyla paylaşacağız. Ama şunun altını çizerek söylüyorum. Bu taleplerimiz bizim sadece yazılı kağıtta yer alan taleplerimiz değil. Biz bir insanca yaşam için, barış içinde bir yaşam için, doğayla barışık bir yaşam için mücadelemize devam edeceğiz. Tüm Emekli Sen için çıkarılan ne kadar engel, ne kadar baskı varsa 25 senelik mücadele tarihimizde olduğu gibi yırtıp bir tarafa da atacağız. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın sendikal hak mücadelemiz.
2021 yılı bütçe yasa tasarısı TBMM Genel Kurulu'nda görüşülmektedir. Komisyon görüşmelerinden anlaşılacağı üzere saray ve TBMM çoğunluğu bütçenin sadece kendi istekleri doğrultusunda geçmesini amaçlamakla halkın ihtiyaçları yönünde hiçbir değişikliğe izin vermemektedir. Oysa bütçe metni bütün bir ülkenin kaynaklarını, gelirlerini ve bunların kimlere nasıl dağıtılacağını belirleyen en önemli metinlerden biridir. Ülkenin bütününü, bütün kurumlarını, meslek odalarını, sendikaları, demokratik kitle örgütlerini, işçileri, köylüleri, emeklileri, esnafı, işvereni, emekçileri, kadınları, gençleri, kısaca bütün yaşayanları doğrudan etkilemektedir. Ancak bu kapsama rağmen bütçe tasarısı adeta kaçırılırcasına hazırlandı ve görüşülüyor. Bu görüşmelerde bizlerin görüşlerimize başvurulmamakta, temsil ettiğimiz kimseler yok sayılmaktadır. Bu sarayın ve TBMM'nin siyasi tercihidir. Bu siyasi tercihle yoksullardan, kadınlardan, çalışanlardan, emeklilerden, işçilerden değil, sermayeden, rantiyeden yana kullanılmaktadır.
Bunun yanı sıra biz emekliler için uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan sendika kurma hakkımız mahkemeler vasıtasıyla elimizden alınmaya çalışılmakta. Devletin uluslararası sözleşmelere uygun iç hukukta düzenlemeler yapmak yerine emeklilerin 25 yıllık sendikal geçmişini yok saymaya çalışmakta. Sendikaları kapatmakla tehdit etmektedir. Ve diğer emekli sendikalarımızın bu çerçevede sendikamızın tüm emekli sen 2021 bütçe tasarısını ve emekli sendikalarına yönelik baskı ve kapatma girişimlerini değerlendirmesini basın aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmayı ve TBMM'de bulunan ya da bulunmayan siyasi partilere görüş ve değerlendirmelerini iletmeyi bir görev olarak kabul etmektedir. 1995 yılında başlayan emeklilerin sendikal hak mücadelesi bütün baskı ve yok saymalara karşın bugünlere gelmiştir. Emeklilerce 25 yıldır yürütülen sendikal hak ve hak mücadelesi aynı zamanda daha eşitlikçi ve daha demokratik bir toplum ve barış için kardeşçe, insanca bir yaşam mücadelesidir. Hukuksal çerçevesi Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerle belirlenen ve korunan sendika kurma hakkımız ne yazık ki siyasi iktidar ve valiliklerce iç hukuktaki kısıtlamalar ve kimi eksik yorumlar gerekçe gösterilerek yok sayılmaya çalışılmaktadır. Emekliler ve emekli sendikaları bunca yıldır yürüttükleri sendikal mücadeleden geri adım atmamakta kararlıdır. Tıpkı diğer çalışan kesimlerin örgütlenme mücadelesinde karşılaşıldığı gibi her türlü baskı, engel ve sıkıntıya karşı mücadeleyi sürdürmeye kararlıdır. Bu noktada siyasi iktidarın yapması gereken emeklilerin 25 yıllık mücadeleleri sonucunda elde ettikleri sendikal örgütlenmeleri tanıması ve anayasal güvenceye kavuşturmasıdır. Bu bütçe sağlıksızlığın bütçesidir. Sağlıklı olması için bu tedbirlerin hastaları tecrit edici önlemler onur kırıcı bir şekilde tekrar yürürlüğe sokulmuştur. Salgına karşı canla başla fedakarlıkla çalışan sağlıkçılar için gereken önlemlerin alınması için bütçede herhangi bir kalem yoktur. Bunun yerine sağlık çalışanlarının örgütleriyle engelleme, yok sayma yoluna gidilmektedir. Bu tutumdan bir an önce vazgeçilmelidir. Bütçede gerekli değişiklikler yapılarak gerek sağlık hizmetleri için gerek sağlık çalışanları için ayrılan pay artırılmalı. Bu bütçe doğa karşıtı ve bilimsellikten uzak bir bütçedir. Son yıllarda artan ölçüde sel gibi, deprem gibi felaketler yaşanmaktadır. En son İzmir ve civarında yaşanan deprem gerek can kaybı açısından gerekse de kamunun sorumlulukları açısından en acı gerçeği bir kez daha gözler önüne sermiştir. Ülkenin doğal zenginliklerini sermayeye peşkeş çekmenin bir sonucu olarak yaşanan ve adeta cinayetle dönüşen felaketlere karşı bütçede herhangi bir kaynak yoktur. Aksine bu tür felaketleri önleme ve sonrası önlemleri almakla yükümlü olanlara, kurumlara bütçeden ayrılan pay komik denecek kadar az orandadır. Bir örnek olması açısından Diyanet İşleri Başkanlığı'na 13 milyar lira, AFAD'a ise 2 milyar lira ödenek ayrılması söylenebilir.
Bu bütçe savaşın ve silahlanmanın bütçesidir. Güvenliğe, silahlanmaya 300 milyar lira ayrılırken bizi doğrudan ilgilendiren sağlık hizmetleri için Sağlık Bakanlığı'na ayrılan pay 77 milyardır. Yani güvenliğe ve silahlanmaya sağlığımızdan 4 kat daha kıymet verilmektedir. Bu bütçe emeklileri açlığa mahkum etmenin bütçesidir. Bu bütçeyle 2021 yılı için emeklilere reva görülen zam oranı 3+3 ve enflasyon farkıdır. Zam oranlarının vicdansızlığı ve komikliği bir tarafa, enflasyon oranlarının siyasi iktidarın işine geldiği gibi hesaplanıp açıklandığı bilinmektedir. Dolayısıyla 2021 bütçesi emekliler açısından sefalet ve yoksulluk demektir. 2021 bütçesinde başka bir eşitsizlik ve yoksullaştırma kalemi vergi adaletsizliğidir. Bütçe gelirlerinin %90'ı vergi geliri, bunun da %70'inin biz emeklilerin, dar gelirlerin, küçük esnafın, emeklilerin ödediği gelir vergisi, ÖTV, KDV gelirlerinden oluşmaktadır. Bu bizatihi yoksullaştırmanın kaynağı olarak durmaktadır. <coughs> Enflasyonun resmi rakamlarının %15 olduğu, gerçekte ise en az %50 olduğu bir ortamda salgınla mücadelede dezavantajlı grup kabul edilerek özel destek verilmesi gereken emekliler tedbir adı altında evlere kapatılıp adeta yalnızlığa ve yoksulluğa terk edilmektedir. Bu değerlendirmelerin ışığında taleplerimiz, emeklilerin sendikalarına karşı açılmış kapatma davaları geri çekilmeli, valilikler bu davalara taraf olmamalıdır. Uluslararası sözleşmeler ve 25 yıldır emeklilerin zorluklarla baş ederek sürdürdüğü kazanımlar ve sendikal örgütlenmesi tanınmalı, anayasal güvence altına alınmalıdır. En düşük emekli aylığı brüt asgari ücret tutarında yükseltilmelidir. Emekliler arasındaki ücret dengesizliği bir an önce giderilmeli. Buna ilişkin intibak yasası emekliler daha fazla mağdur edilmeden çıkarılmalıdır. Torba yasa adı altında getirilen ve emeklilik konusunda elde ettiğimiz hakları geri almayı hedefleyen yasa girişimleri geri çekilmelidir. Yılda 4 sefer aylık tutarında ikramiye verilmelidir. Sağlık hizmetleri tamamen kamusal olmalı, kamu eliyle yürütülmelidir. Özelleştirilmeliden vazgeçilmelidir. Emeklilerden sağlık ve tedavi katkı payı alınmamalıdır. Ekmek, et, su, elektrik, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlar ürünlerine zam yapılmamalıdır. Salgının hemen geçmeyeceği, derin etkiler bırakacağı açıktır. Buna göre salgına karşı en az 2 yıllık bir mücadele, baş etme programı hazırlanıp uygulamaya konulmalıdır. Bu programın temel yaklaşımı sağlık hizmetlerinin kamusal hizmet olduğu olmalıdır. Koronavirüse karşı bulunduğu söylenen aşıların tıbbi olarak onaylanmasından sonra ücretsiz olarak sağlık çalışanları ve ardından 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlardan başlamak üzere aşılanma başlanmalıdır. Salgına karşı tedbir adı altında uygulanmaya konulan ve bizleri eve kapatmaya yönelik uygulamalardan bir an önce vazgeçilmelidir. Salgın koşullarında yaşlılara, kronik rahatsızlığı olanlara yerel ya da merkezi yönetim tarafından destek verilmeli, ihtiyaçları karşılıksız olarak karşılanmalıdır.